Merhaba arkadaşlar, yine bir VueJS videosu ile karşınızdayım. Bu videoda VueJS'deki Computed Properties özelliğinden bahsedeceğim. Ee, Computed Properties'in kullanım amacı, datamızın içindeki herhangi bir alan değiştiği anda bir başka alanı değişen dataya göre dinamik olarak değiştirmek. Computed Properties'i bir önceki videoda yaptığımız örnek üzerinden göstereceğim. Öncelikle bir önceki videoyu izlememiş arkadaşlar için e, demonun ne olduğunu kısaca göstereyim. E, Shopping Cart iki tane item listeleniyor. Delete ve Save for Later var. Aynı şekilde Save for Later itemlar da burada listeleniyor. Delete dediğimiz zaman buradan kaldırıp e, bunu sil dediğimiz zaman da kartımızdan çıkartıp Save for Later dediğimizde de aşağı atıp e, No item in cart gösteriyor. E, demo basitçe bu, şek bu şekildeydi. Computed Properties'de yeni bir klasör açtım. Öncelikle en son yaptığımız örneği hızlıca bir göstereyim. Şunu da şöyle yapıp da app nokta J S'de buraya açtığımız zaman, evet. Bir tane sayfamız yüklenen zaman bir tane Vue instance alıyoruz. Bu Vue instance'ına app I D'si üzerinde çalışmasını söylüyoruz. Onun elementinin ne olduğunu. Ve datamızın içinde isLoading'i default olarak true, kartımız boş bir array, saved itemlarımızda boş bir array olduğunu söylüyoruz. VueJS instance'ımız create edildiği anda data JSON'a bir istek gönderiyoruz. O da şu şekilde bir dummy bir JSON data. İsteğimizin cevabını aldıktan sonra JSON'a çevirip daha sonra loading'imizi false'a set edip cart ve saved itemlarımızı e, değiştiriyoruz. Daha doğrusu güncelliyoruz. Bu aşamadan sonra index H T M L'imizin içinde index H T M L'imizin içinde e, ilk önce cart'taki itemlar için dönüp imajımızı ve infomuzu ekrana çiziyoruz. Daha sonra da saved itemlar için dönüyoruz. Bunu bir önceki videoda bahsetmiştim. Bunları daha ilerleyen videolarda bunları komponente çevirip buradaki copy paste kodu at, atmayı planlıyoruz. Computed Properties örneği için data JSON'ın içine price ekledim. Her bir ürünün price bilgilerini ekledim. Ee, yapmaya çalışacağımız şey de aslında yine Amazon'daki şu price subtotal, subtotal one item, şunun değişmesi ve price'ın değişmesi ve buradaki move to cart dediğimiz zaman şu fiyatın doksan iki nokta doksan sekiz olması olayını yapacağız aslında. Ee, hemen öncelikle hemen e, datamızın içindeki price'ı ekrana, ekrana yazdıralım. Onun için ben H T M L'imde şu şekilde e, bir, ben bunu C S S'ini yazdım ama daha önce e, H T M L C S S'ini yazdım ama JavaScript'ini beraber yazacağız. O yüzden buraya bir tane e, p class price deyip içine data nokta price dediğimiz zaman, data nokta price değil tabii ki, item nokta price, item'ın price dediğimiz zaman burada her bir tanesi için price'in geldiğini göreceğiz. Bunun başına dolar koyalım e, elle.
Okey. Ee, şimdi bunun için bir de en alta Amazon'un yaptığı gibi subtotal two items dememiz gerekiyor. Onun için de e, şunun altına div class subtotal koymamız gerekiyor. Ee, onu nasıl yazmışlar? Hemen bakalım. Subtotal two items doksan iki nokta doksan sekiz demişler. Ee, subtotal two items, buraya da herhalde span class price demiştim ki renkli gösterebilmek için, yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da doksan iki nokta doksan sekiz dolar dersek, evet, gayet güzel gözüküyor. H T M L bu şekildeymiş, yazdım H T M L ve C S S. Ee, şimdi sıra buradaki iki sayısını gerçek hale çevirmeye e, geldi. Bunun için aslında cart nokta length der isek hemen hızlı bir şekilde oluyor olması lazım. Evet, two items. Ee, buradan bir tanesini sildiğim zaman tabii ki burada yine one item yazacak. Bunu e, bir önceki videoda da yapmamıştık. Daha doğrusu videonun konusu değil diye bırakmıştım. Aslında bunun one item oluyor olması gerekiyor. Sonundaki sayının kalkması gerekiyor. Önemli değil. Ee, şimdi buradaki doksan iki nokta doksan sekiz sayısını, elle yazdığımız sayının değişmesini nasıl yapacağız? Ee, karta, karttan bir item sildiğim zaman ya da karta yeni bir item eklediğim zaman bu fiyatın değişiyor olması gerekiyor. Dolayısıyla e, datamız değişti, karttaki item sayımız değişti. E, dolayısıyla bu fiyatın da ona göre güncelleniyor olması gerekiyor. İşte Computed Properties tam burada devreye giriyor. Şu özelliği, şuradaki sayıyı hesaplayacak başka bir e, fonksiyon yazmamız gerekiyor. E, hemen app nokta J S'imizi açalım. app nokta J S'in içinde de e, Computed Properties'i şu şekilde bir computed e, dediğimiz bir objenin içinde yer al, e, objenin içinde koyuyoruz property ismimizi. Buna mesela cart total diyebiliriz. Bunun bir fonksiyon olması gerekiyor. E, cart total dediğimiz şeyde şimdilik return sıfır desin. Burada cart total dediğimiz fonksiyonun ismini alıp VueJS e, içinde direkt H T M L'imizin içinde direkt cart total diye kullanabiliyoruz. Evet, dolar sıfır olarak gösteriyor. Ee, şimdi buradaki gerçekten hesaplamasını yapıp bunu döneceğiz. Cart total'ın içinde let total equals zero diyelim. Ee, burada hemen e, this nokta cart nokta for each ile bir dönelim. Ve total'ı alalım. Ee, total artı eşittir. Şuradan da item almamız gerekiyor. Item nokta price diyelim.
Ve sonrasında da return total diyelim. E, muhtemelen string ile olacağı için böyle saçma sapan bir rakam verecekti. Evet. E, bunu parse e, datamızın içindeki fiyatlar e, noktalı olduğu için, float cinsinde olduğu için parse float yapmamız gerekiyor bunu. Onluk basamakta parse float yapalım. Ve bu sefer de yüz on altı virgül seksen diye küsür bir sayı verdi. Bunu da e, to fixed iki ile her zaman iki basamak olacak şekilde döndürebiliriz. Ve on altı nokta seksen olarak geldi. Bunu karta attığımız zaman yüz kırk dört nokta seksen dolar olarak fiyatı geldi. Buradan bir tanesini sildiğimiz zaman kartımız kırk dört doksana düştü. Evet, gayet güzel. Şimdi bu ürünü karta attığımız zaman fiyat yüz kırk beş nokta elli altı dolar olarak güncellendi. Bunu buradan sildiğimiz zaman bunu da e, yüz yirmi sekiz nokta altmış altı. Evet, Computed Properties'in genellikle kullanım amacı budur. Evet, bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Videonun konusu Computed Properties'di. Bu şekilde kullanım amacını gördük ve e, gerçekten en çok VueJS'te kullandığımız özelliklerden bir tanesi. Video ile ilgili her türlü yorum, öneri ve e, isteklerinizi videonun altına yazabilirsiniz. VueJS ile ilgili öğrenmek istediğiniz konuları e, yazarsanız onları da bir sonraki videolarda öncelikle tanımaya çalışacağım. Bu videoyu beğendiyseniz like edin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.